Bahçalarda mor meni verem ettin sen beni. Bahçalarda mor meni verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayı? Eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanağım gelin.
Uzun zamandır almamıştı sazını eline. Bir sıkıntısı mı var acaba bizim doktorun?
Emre çok kötü oğlum. Hem de çok.
Anneciğim. Dur sen canım. Ben bakarım.
Sen burada mıydın? Fark etmedim.
Ben buradayım da sen neredesin be doktor?
Araftayım abi. Aklımla kalbim arasında sıkıştım kaldım. Ne gidebiliyorum, ne kalabiliyorum. Aklım durma, arkana bile dönüp bakmadan git diyor. O hızla kalkarken kalbim hiçbir yere gidemezsin deyip durduruyor beni. Çaresiz kaldım abi.
Yine Zeynep mi?
Benim derdimin de, bütün çaresizliklerimin de adı Zeynep.
Dert de, derman da sevdiğinden gelir insana. Zeynep eğer sen de bir yara açtıysa dermanı da yine olacaktır.
Desene o yara bende hiç iyileşmeyecek.
Hadi devam et.